Ne? Midyeci Ahmet. İki tane sipariş geldi Midyeci Ahmet'ten. Süper bak. Çok güzel oldu. İlk defa şu an arkadaşlar canlı canlı iki tane sipariş aldık Midyeci Ahmet'ten. Süper. Gideceğimiz rotasyonda iki tane şu an bize paket attı. İlk defa şu an ilk canlı canlı gördüğünüz paketi. Hadi bakayım. Vallahi ilk defa denk geldim. İki pakete. Şimdi bu bize iyi mi oldu? İyi oldu. Kardeşim bakalım bizi nasıl bulacak onu da bilmiyorum. Ona kadar inşallah o iki paketi atmış oluruz. İki paket de birbirine tersse sıkıntı. İnşallah ters değildir ya. Yoksa var ya büyük sıkıntı çekeriz ha. Gidelim bakalım Midyeci Ahmet'e bir görelim nasıl bir yermiş. Midyeci'ye hiç gitmedik. Dondurmacıya gittik. Baklavacıya gittik. Profiterolcüye gittik. Onu da söyleyemiyoruz da. McDonald's'a gittik. Dürümcülere gittik. Baya baya yer gittik ya. Evet, Ampirikokalar. Geldik. İyi, yakın yermiş. Oğlum burası değil mi? Geldik işte. Dalga mı geçiyorsun? Saçma. İki tane var bende aynen. Aha. %41 kaldı şarjımız. Hadi bakayım. Ah, çok teşekkür ettim. Uğurcan Mutlu. Ve aynen. Kolay gelsin. Teslim almayı onayla. Şimdi ilk kullanıcıya gideceğiz, sonra ikinciye gideceğiz. Bu kaç dakika diyor? 5 dakika, tamam. Güzel. Şarjımız bitmeden seri bir şekilde gitmemiz lazım. Ay. Evet. GoPro'muzun şarjı bitmişti. Telefonumuzun da şarjı bitmişti. En son şu an Özlüce'deyim arkadaşlar. Yani Nilüfer'den de çıktık, Bursa'dan da çıktık. Ana, burada köpek vardı. Niye beni buraya soktun? Oğlum burada bir tane kangal var ya. Havlayıp havlayıp duruyor manyak psikopat. İçimizden geçecek. Bak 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 bak. Bak bak nasıl koşuyor adamın peşinden. <laughs> <laughs> Buradan döneceğim. Oğlum çıldırırsın ya. Sokakta burası köy. Özlüce köy arkadaşlar. Bildiğin köy. Köye sipariş getirdik. Yani inanamazsınız. Ama yaptık. Orası da kahvehane. Köyün kahvehanesi. Her neyse yarım saat bir mola şeyini ayarladık. Kardeşim geldi. Onunla bir ayar yaptık. Yarım saat mola, yarım saatlik molada da telefonu şarj ettim. Şimdi burada geldim. Burada da GoPro'yu değiştirme fırsatını burada bulabildim. GoPro'yu değiştirdim. Şarjını değiştirdim. Onun da şarjı bitmişti. Yani şu anlık zaten kaç dakika? Yarım saatimiz var. Ya zaten oraya gitmemiz 12 dakika. Şu an atacağım en fazla bir paket olacak gibime geliyor. Onun haricinde başka paket gelmez. Kardeşim bana tüyolar falan veriyor. Onun sayesinde bir şeyler öğrenmeye, kapmaya çalışıyorum yani. Şimdi burayı aslında gelmeyecektim. Gösterdim ona. Özlüce bayağı uzak dedi. Ama dedi sen gene de git öğren dedi ve eyvallah dedim. Geldim yani. Ama gelmeseydim burada şimdi sipariş tekrardan atmıyor. Çünkü bu tarafa sipariş, buradan sipariş atacak bir yer yok. Bir daha Nilüfer tarafına dönmem lazım. Yani çalıştığım slot bölümüne dönmem lazım ki sipariş alabileyim. Yani zaman kaybı bir. İkincisi benzin, birazcık motorun yıpranma payı var, şeyi var. Onlar ikinci sıraya geliyor. Yani bunları öğrendim, bana gösterdi. Çaktım köfteyi. Şimdi bundan sonra bakacağım. Çok uzak olanlara gitmeyeceğim. Yani siparişler yakınsa, bölgemdeyse böyle Özlücelere, bu taraflara gelmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bana çok zaman kaybı oluyor ve attığım paket sayım düşüyor. Fiyatı da karşılamıyor yani. 60 lira falan oluyor, 50 lira oluyor ama olmuyor abi, yani yapamıyorsun. Zaten fazla da çok şey yapamıyorsun benim tahminim. İptal edemiyorsun. Bakacağım, mola yerini öğretti bana. Mola şeyini öğrendim. Nasıl mola verebileceğimi. <clears throat> Slot ayarlamayı falan öğrendik zaten. Yani çoğu şeyi öğrendik. Bir de dedi, bir de kısa yolları falan öğretecek bana. Bakalım. Ne oluyor lan? Çünkü şöyle bir şey. Bazı yollarda Ben çok bekliyorum mesela lambaları, cartları, curtları. Onları falan da böyle çözdüm mü bazı yerlerde o kadar çok beklemeyeceğim. Şimdi yeni bir kask almam lazım. Zaten siyah vizörle de gece görüşü sağlayamıyorum. Önümü kapatamıyorum. Sinek, böcek gözümün içine doluyor, giriyor. Sıkıntı. En yakın zamanda bunu tedarik etmem lazım. Ama bunun için de tabii ki de çalışıp kazanmam lazım. Bunun borcu var. PCX'imizin borcunu ödememiz lazım gibi gibi şeyler var. Zamanla bunları bakalım <clears throat> rayına oturtturacağız. Şu anlık nasıl gidiyor? Şu anlık 3. günümüzdeyiz. Güzel gidiyor. Fazla performans gösteremiyorum tabii ki de ama ona göre iyi yani. Çok da kötü değil. <clears throat> Şeyimiz kapandı. Nakit alımımız kapandı. Çünkü hep nakit aldığımız için önce eksi bakiyeyi düşürmem lazımmış. Ondan sonra nakite döneceğiz. Benim için daha iyi oldu. Neden? Şimdilik daha iyi oldu daha doğrusu. Böyle bir sistem oturtturmasalardı durmadan eksi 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 ben çok borçlanmış olacaktım Trendyol'a bu sefer. Yani yok, yemek sepetine. Trendyol nereden çıktı lan? Yemek sepetine baya baya borçlanmış olacaktım. Bunun önüne bu şekilde geçmişler. Güzel olmuş bu düşünce. Yani o eksi tamamlandıktan sonra nakite geriye açacaklar beni yine. Gene nakit de alabileceğiz. NFC de, kredi kartı da alabileceğiz. Şu an kredi kartıyla nakit kapalı. Sadece online ödeme var. Online ödeme yapanlardan biz sadece teslim edip geri geleceğiz. Mükemmel bir şey. Hiç uğraşmayacağım abi. Onun haricinde PCX'imizin şu an 2-4 tane dün 2 düşmüştü. Bugün bir 2 daha düştü. 462 kilometredeyiz. Performansı güzel. Kullanışı güzel. Sepete baktım. Sepet açıldı mı açılmadı mı diye baktım. <clears throat> Bakalım 100.000 bakımında bu ay bakın bu ay gelebileceğiz. Pazar günü bayağı bir yol yapabilirim. Pazar günü 100.000 yaklaşmayız da. Yani bu ayı böyle tamamlamamız lazım. Diğer aya 100.000'e tamamlamamız lazım ki ona göre bir ayarlamalar yapacağız <clears throat> kardeşimle birlikte. Vallahi GoPro'nun şarjı bittiği için daha demin yaşadığım aksiyonları sizlere gösteremedim. Tırcılar burada. Tırcılar daha demin konvoy oluşturmuştu. Onu çekemedim. Ondan sonra bunları oturtturamadık. Yani bazı şeyler kaçıyor. Orada köpekler sıkıntıydı. Daha demin yanlış, Özlüce'de yanlış bir yola girdim.
Oğlum işte bak şu vizörü açamıyorum ya. Vizörü kapattım mı geri açamıyorum abi. Açılmıyor bak, şu an burası karanlık, önümü göremiyorum. Allah'ım çıldıracağım ya. Vizörü açmaya çalışıyorum hala. Kamera da oynuyor bu arada, fark ediyorsunuzdur. Hah, açtım ya. Ha, bak aklıma geldi. Bu yola gelince aklıma geldi. Ne oldu daha demin? Sen gel bunu sıkma. Ya sıkmışım da. Çok sıkmamışım. Gevşek kalmış. Nasıl olmuşsa gevşek. Ya kendisi gevşedi ya da gevşek kaldı. Ben bastım biraz böyle 60'lara geldim ki
200 metre sonra döner kavşaktan
ne oldu biliyor musunuz?
Dostum ben kayboldum ya. Ana yola nereden çıkacağım?
<laughs> Abi şurada ana yol var. Beni takip et, ben de o tarafa gidiyorum, ana yola çıkartayım seni.
Yola çıkacağım. İzmir yolu mu da?
Vallahi ne yolu oluyor? Bakayım. Ata Bulvarı diye geçiyor da. Ben de buraları pek bilmiyorum. Tamam hadi gidelim. <laughs> Abim kaybol. Ben de diyorum Allah Allah bir hata bir kusur mu işledik de bana korna çalıyor. Sinyal vermeden döndüm ya aniden orada. Bir tırsım. Şu dayıyı bir yola çıkartalım. O artık ne tarafa gidecek bilmiyorum da. Yani navigasyonu da yok galiba. Her neyse. Ne oldu bilin. Telefonu düşürdüm. Telefon buradan uçtu. Ben bir ani frene dokun, bir şey yap. Vallahi var ya. <clears throat> ABS ile bir anda durdum. Hızlı bir şekilde gittim telefona. <laughs> Kılıf bir tarafta, telefon bir tarafta. Bak buralar kırıldı.
kavşaktan
Telefonun şuraları kırıldı arkadaşlar. Paramparça. Yani var ya, ne olacak bilmiyorum. Sıkıntı büyük. Zaten buralar kırıktı. Şimdi bir de bu altlar kırıldı ama şey şöyle bir şey ki Allah'tan ekran gitmedi. Sağlam bir ekranmış. Şey olmadı yani. Şu anda hala kullanışta. Ekran hala kullanışlı yani. <clears throat> O yönden güzel. Şu anlık idare ederim. Ama bundan sonra idare edemem. Bundan sonrası büyük sıkıntı.
Metre sonra döner kavşaktan
Dayı nerede? Arkamda mı? Arkamda. Dayıyı burada salarım. Artık buradan ne tarafa gider bilmiyorum. Nereye gideceğini bilmiyorum ki. Buralara ben de pek bilmiyorum. Şimdi yanlış da yönlendirmek istemem taksici dayımı. <clears throat> Buradan ne tarafa gitmek isterse gidebilir. Bak burada bir taksici abi daha var. Ona sorabilir. Burası ana yol.
Gelsin bakayım abi. Abi vallahi şimdi bu tarafa gidersen Bursa'ya gidiyor diye biliyorum. O tarafı bilmiyorum ama. Tamam abi.
Döner kavşaktan çıkın.
Şimdi dayıya yolu söyledik. Biz de devam edelim. Yavaş yavaş slot şeyine gidelim. 21 geçiyor, daha bir tane sipariş almamız lazım. Hala Özlüce'den geri dönüyoruz. Sipariş almaya gidiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. En fazla şu an alacağım bir tane sipariş olur. Onun haricinde zor. Gerçekten zor. Yani var ya, bitiriyorlar beni ya. Vizörü de kapatamıyorum. Karanlık oluyor, simsiyah oluyor her yer. Bir tane kendime düzgün bir kask almam lazım. Kardeşiminkinden almam lazım. Ön taraf açılabilir. Hem vizörü siyah vizörü, yani güneşlik vizör içeride. Onu ayrıyetten açıp kapatabiliyorsun. Bir de normal beyaz vizörü var. Yani ondan almam lazım. Çünkü basamıyorum abi, gidemiyorum ya. Çok saçma. Terminal Kent Meydanı. Bak bu dayıyı takip etsin. Bu dayıyı takip etsin. Okeyler. Yani arkadaşlar bu saatten sonra ne olur bilmiyorum. Çok boş yapmayayım. Yani telefonu düşürdük. Telefon şu an idare eder yani. Bakayım eve gidince onun işlemine bakacağım. Hadi geç. Geç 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 geç. Abla olduğu belli zaten. Korkarak gidiyor. Sinyalini de açık unutuyor. Bu tarafa dönecekmiş gibi. Neyse arkadaşlar. Kamera çekiyor, tamam. Ben gidiyorum. Sipariş gelirse atacağım. Gelmezse eve döneceğim. Videoya like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Elimden geldiğince bu şekilde sizlere videolar çekeceğim. Bu hafta böyle akşam gece videoları oluyor. Haftaya eğer vardiyam değişirse 3-11 olursam bu sefer sabah şeyleri çekeceğiz. Videoları çekmeye başlayacağız. Çünkü 12 yani kaçta çıkarım? 10'da 11'de slotlara katılırım. Ondan sonra 3'te de zaten şey olur. Ona göre kendimi ayarlayacağım arkadaşlar. O zaman daha aydınlık bir şekilde şeylere görmüş oluruz. <laughs> Sıfata bak. <laughs> Şu an slot daha vermedi bir şey. <laughs> Allah çadır. Şimdi bu podyum marktan bir şey gelir diye bu tarafa geldim. Bir şey çıkmadı. Sipariş çıkmadı. Nereye gidiyorsun? Büyük bir ihtimal podyum parka gidiyor. Ben şimdi buralarda biraz gezineceğim. Biraz daha ileri gideceğim. Düz gideceğim. Bakayım sipariş atacak mı? Son ne diyordum? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Fazla üzmeyin kendinizi. Like ve yorum atıp abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.